Omzunda bir tüy var, bunu alayım. Kendiyle ilgili otuz saniyede hiçbir şey söylemiyor.
Sayın Rektörüm, Tekfest kapanış ve değerlendirme oturumunun moderatörlüğünü yapmak üzere Sayın Arif Behiç Tekin, Hacettepe Üniversitesi Mühendis.
Bir kez daha finaline gelmiş olmanın e, gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Önünü açan gençlerin e, bu ülkenin umudu olduğunu görmemiz bir konu her zaman da öyle olacaktır. Dünyada hala yeterli gıda insan olduğunu söylüyor Birleşmiş Milletler'in rakamları. Bu kadar akademisyeni, bilim insanı gerçekten mayası çok sağlam. Ülke
Hikaye ama bu bir aslında son değil, bir başlangıç gibi. Ben hani son işte girişimlerle de e, daha da somutlaştırdığını görüyoruz. Ben e, bir ekosistem aslında kuruluyor. Şu an burada tohumları atan bir e, organizasyon. E, şimdi böyle
Projeyi dinledik. Gerçekten çok etkileyici ve güzel projeler. Hayata geçirip gerek bölgesel, ulusal ve en önemlisi uluslararası motivasyonum arttı. Ya ben daha fazla bir şey yapabilirim. Kendi adıma söylemeye.
Değerli konuklarımız, şeyini vermek üzere sahneye davet edeceğiz. Ve Kerim Karaca'yı plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Sekreter Sayın Naile Küçüktepeci Ergün'ü ve Master Veteriner Grup adına zararlı tespiti için akıllı erken uyarı sisteminin geliştirilmesi projesi. Ve şimdi de sıra
ülkemizin tarım ve hayvancılık teknolojilerine katkı sunma noktasında e, özel bir anlam yüklediğimiz bu organizasyonun bir kez daha finaline gelmiş olmanın e, gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Emek veren bütün hocalarımıza, iki gün boyunca titizlikle projeleri dinleyen, değerlendiren özellikle jüri üyelerimize, kıymetli hocalarımıza, ve proje sahibi bana göre hepsi finale kaldı ve başarılı burada bulunan bütün projelere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel geri dönüşler aldık HAYTEKFEST'le ilgili. Ee, Türkiye'nin tarım ve hayvancılık Teknofest'i diye ifade edilen bir e, projeye dönüştü.
E, ve gerçekten Türkiye'nin önünü açan, gençlerin e, bu ülkenin umudu olduğunu görmemizi sağlayan Teknofest kuşağının tarım ve hayvancılık tarafında gençler tarafından da destekleniyor ve ilgi görüyor olması, ülkenin dört bir yanında bu alana e, hepimizin e, kafasında oluşan kanaatin tam aksine gençler tarımdan, tarımsal üretimden uzaklaşıyor, kimse bu işleri yapmak istemiyor dediğimiz bir dönemde e, bir ortaokul öğrencisinden Teknokent'teki bir araştırmacı kuruluşa kadar herkesin bu alanda çok ciddi konulara kafa yorduğunu, çözümler ürettiğini görmek açıkçası hepimizi umutlandırdı. Gıda stratejik bir konu, her zaman da öyle olacaktır. Dünyada hala yeterli gıdaya ulaşamayan bir milyar insan, yeterince beslenemeyen iki buçuk milyar insan olduğunu söylüyor Birleşmiş Milletler'in rakamları. Bu kadar rakamların bu kadar büyük olduğu bir dünyada herhalde tarımsal üretimin ne kadar kıymetli olduğunu, öneminin artacağını artık ifade etmek e, gerek, gereksiz diye düşünüyorum. E, bir taraftan da dünya kaynaklarını tükettiğimiz, su sorunlarının, iklim değişikliğine bağlı sorunların, iş gücü sorunlarının ortaya çıktığı bir dünyada teknolojinin yine devreye girip sürdürülebilir bir tarım ve verimli kaynakları en etkin şekilde kullanarak verimli üretime e, evrilmesi bu teknolojilerin çok daha kıymetli. E, kökü topraklarda, dalları uyduda dediğimiz bir söylemimiz vardı. Çok beğeni aldı bu söylem. Gerçekten de uydu teknolojilerin ile e, uğraş veren, veriyle, yapay zekayla, e, analizle, alın terinin üzerine akıl terini ekleyerek bu işi çok daha ileriye taşıyacak bir kuşağın geliyor olduğunu hep birlikte gördük. Böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmaktan dolayı gerçekten çok büyük onur duyuyoruz. Ve bize bu yolda e, katkı sağlayan, birincisinde de yine beraber olduğumuz birçok hocamız, farklı üniversitelerden, farklı şehirlerden, farklı kurumlardan, e, yani şunu görüyoruz açıkçası, belki duygusal bir bakış açısı ama e, bu ülkenin insanı, bu ülkenin akademisyeni, bilim insanı gerçekten mayası çok sağlam. Ülkesi için, memleketi için dertlenelim hadi dediğimizde bir araya gelmeyi, hiçbir karşılık beklemeden bir araya gelmeyi başarabiliyoruz. İşte bu jüri üyelerimizin bu yoğun emekleri, e, hocalarımızın, öğrencilerimizin yoğun emekleri bize bunu gösteriyor. İnşallah umut varız, çok daha güzel işler olacak. Tüme e, ile birlikte yola devam edecek olmamız inşallah önümüzdeki dönemlerde çok daha güzel açılımlar ortaya çıkarmamıza da vesile olacak diye umut ediyorum.
Bu tür bir festivale katılmak ya da bu tür bir yeni geliştirip insanlara yaymak için bu tür festivaller, yarışmalar e, çok önemli. Çünkü birçok yetiştiriciyle, birçok öğrenciyle, birçok sektörde çalışanlarla bunu duyurabiliyorsunuz. E, ödül anlamında e, layık görülmek çok güzel bir şey. Ancak e, hedefimiz daha büyük kitlelere ulaşıp bunların var olduğunu, bunları geliştirebildiğimizi, bunların milli ve yerli bir ürün olabildiğini, ülkemizin de örneğin bundan önceki ürünümüz MAKÜ Hüşel'di, üniversitemizde çıkarttığımız. Bunlar hep yurt dışından, Avrupa ülkelerinden bize e, ithal edilen ürünlerden, ürünlerdi. Biz şimdi artık bu ürünleri oraya ithal etmeden yerli milli kaynaklarda ürettiğimiz MAKÜ Hüşel'le bu tür ayak hastalıkları ve rahatsızlıklarını ortadan kaldırabiliyoruz. Bayağı da bir noktaya geldi. Hatta bugün şap hastalığında bile ayaklardaki uygulamalarda e, özellikle Doğu Anadolu'dan ve İç Anadolu'dan çok dönüt alıyoruz. Çok oradaki yaraların kapanması ve buna bağlı topallığın ortadan kalkması gibi e, etkin bir sonucunun olduğunu öğrendik. Yani bir amaçla gittiğiniz yolda bir farklı amacı da tespit edebiliyorsunuz. E, bu yönde de e, mutlu ve gururluyuz. Bu yüzden de bu tür bir şeye katılıp bunlara duyur, yani sadece sosyal medya değil, sadece medya değil, bir taraftan da birebir yüz yüze iletişim, komünikasyon bunda çok önem arz ediyor.